Damlarda bekleşen çocukların umudu, pardılar arasında gezen yılan korkusu. Altı korku üstü umut sanki bir makber. Çocuklar ve ölümün taze uykusu. Onlar ağladığında uğuldayan zihnimin kuytusunda bekleyen ve atılgan ruhumun içinde bekleyen bir baskın yanılmak, kansız ve de bakışla eriten matemi sen. Ey nuruma katıksız bir düş beyhude kuş, uçarsın bir dilemek ve adamak ruhuyla. Dilediğin ne arzda ne de sema katında, bak kalbimi eriten bir evanın narıyla. Koşulsuz binekleri ve toprağın renkleri yaşarlar ortak yazgının sisli sonbaharıyla. Renkler bir bir sönerken dökülür beyaz bir düş. Kar. Üşüyorum kalbimin baharı kış akşamında. Şehirlerden aldığım birazıkken yalnızlık. Odalarla bölüştüm unutmak maksadıyla. Titrek pencereler ve utangaç perdeler bıraktılar evamı, beni dinlemekteler. Payesiz kalarak bu kış akşamlarında katı bir bakış ile her gün sertelmekteler. Ocakta yanıyor ıssızlığın ateşi, bir harf o sen. Sin. Sin.